Dostlar hepinize merhabalar. Sizlere Taka adlı bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Bu uygulamayla dostlar aşağı bıraktığım linkten dostlar bağlantıya tıklıyorsunuz. Google Play üzerinden bu uygulamayı indiriyorsunuz. Telegram'la ya da mail adresinizle bağlan diye bir seçenek var. Ben mail adresimle bağlandım güzel insanlar. Mail adresinizle bağlanıyorsunuz ve çark çevirme var. Size 3 adet çark çevirme hakkı veriyor. Eşiniz dostunuz da yine buraya davet ettiğinizde arkadaşlar yine çark çevirme hakkı kazanıyorsunuz. Ve bunları nakit ödüle çeviriyorsunuz arkadaşlar. Buradan çekim yapılıyor. Çekim yapan insanlar var. Ben daha hani o çekim şeyi açılmadı. Ulaştığımda dostlar yine tekrar çekeceğim. Basit bir uygulama dostlar. Sosyal medya uygulaması. Sadece bu uygulamayı insanlarla paylaşıyorsunuz, tanıtıyorsunuz. Ne bileyim akrabalarınızla, eşinize, dostunuza bu uygulamayı göndererek buradan çark çeviriyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Buradan tekrar çıkalım. Girelim. Taka diyor arkadaşlar. İndirdik buradan. Arkadaşlarınızı davet edin diyor. İşte burada çark çevirme hakkı veriyor. Fasulye veriyor size. Bu fasulyelerin karşılığında şu anda benim 18.8 dolar birikmiş. Belli bir eşiğe geldiğinizde para çekebiliyorsunuz dostlar. Bu şekilde uygulama. Ekstra burada görevler var. O görevleri yaparak da çark çevirme hakkı kazanıyorsunuz. <clears throat> Uygulama bu dostlar. Benim şu anda çark çevirme hakkım bitti. Bakalım bakalım. Evet. Bakiyem buymuş benim. Ay, muhtemelen daha bakiyeye yansımamış olabilir. Buradan belli bir bakiyeye ulaştığınızda en az 100.000 diyor. <clears throat> Buradan değişim diyorsunuz ve buradan TL olarak banka hesabınıza çektiğinizde dostlar hesabınıza geliyor kısa süre içerisinde. Görev merkezinden girip burada evet çevir kazan diyorsunuz.
Buradan 3 adet çark çeviriyorsunuz. İnsanları buraya ne kadar çok davet ederseniz çark çevirme hakkınız o kadar yüksek oluyor. Ve sonra da bu dediğim gibi az önce arkadaşlar gösterdiğim gibi görev merkezi kısmından arkadaşlar belli bir eşiğe ulaştığınızda en az 100.000 fasulye olduğunda buradan onun TL karşılığı olarak çekim yapıyorsunuz. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.